Biz bir sivil toplum kuruluşu olarak, büyük bir camiayız Galatasaray olarak, buna duyarlı davranmak için, bunun burada yaraların sarılması için elimizden gelen her şeyi yapmak üzere Sayın Başkanıma da o zaman söz vermiştim. Bugünkü ziyaretimizin sebebi hem tekrar bölgeyi görmek, bölgedeki insanlarla buluşmak. Biraz evvel çarşıdaydım. Muazzam bir sevgi seli var. Bir moral motivasyon. Fenerlisi de Beşiktaşlısı da herkes geliyor, başkanım hoş geldin diyor. Onlara sarılmak, onların elini tutmak, onlara dokunmak benim için çok önemliydi. Kulübüm için çok önemliydi. Ayrıca biz bölgeyi ziyaretimizde Sayın Başkan'a da, Sayın Bakan'a da bazı sözler vermiştik ki burada evi birçok vatandaş konaklama imkanını kaybetmişti, birçok kardeşimiz. Onlara söz verdiğimiz ilk konteyner kenti bugün Sayın Valiliğe teslim edeceğiz. Orada hayat başladı. Dolayısıyla bizim özellikle ikinci yapmak istediğimiz kalıcı konut projemiz de var. Kalıcı konut projesi için Sayın Bakan Özhaseki ile görüştüm. Bu manada da onlardan destek istedik. Şu manada ihalelerin yapılması ama ödemelerinin Galatasaray Kulübü tarafından yapılacağı konusunda bir mütabakatımız var. Sayın Başkanıma da dedim ki elini çabuk tut. Sayın Bakan'la görüş. Önce bu bölgeden de başlayabiliriz. Bu bölgedeki benim hassasiyetim, kişisel bir hassasiyetim de var. O da şu. Biz Özbekistan'dan göç eden, büyük dedem Özbekistan'dan Türkiye'ye göçtü. İlk konakladığı yer Maraş. Maraş'a geliyor. Burada bir müddet konaklıyorlar. Buradan işte Alucra'ya, oradan Şebinkarahisar'a geçiyorlar. Dolayısıyla burada öyle bir şeyimiz de var, hatıramız da var. Büyük bir ihtimalle akrabalarım da var burada. Seneler boyunca Maraş'a geldim ben yaptığım ticaret itibariyle. Burada otomotiv sektöründe çalışan dostlarım da var. Dolayısıyla Maraş'a yakınlığımız, şahsi yakınlığım ve kulübümün ilgisi çok büyük. Onun için Sayın Başkanımdan da rica ettim. Yani bu ilginin, depreme olan ilginin zayıflamaması lazım. Üzerinden aşağı yukarı bir 6 ay gibi bir zaman geçti depremin. Tespitim odur ki ilk günkü heyecanı yavaş yavaş kaybediyoruz. Ben buna üzülüyorum. Bu heyecanı kaybetmemenin gereği var. Onun için her zaman söylediğim, depremin ilk gününde de söylediğim bir şey var. Dedim ki biz Spor kulüpleri Türkiye'yi temsil ediyor. Türkiye demektir. Onlar bu hayır manasında da, iyilik manasında da yarışması lazım. Yani yeşil sahalardaki yarışımızı bu konuda da şey yapalım, yani ortaya çıkaralım. Hep bu yarış nasıl oluyor? Hep diyoruz ki bir puan önüne geçelim, iki puan önüne geçelim, şampiyon olalım. Galatasaray'ın amacı iyilikte de bu konudaki hassasiyeti itibariyle şampiyon olmak.
Büyük bir afet yaşadık. Gerçekten çok zor süreçler yaşadık ama hamdolsun bugünlere geldik. Bugüne gelmemizde devletimizin, milletimizin üst düzeyde bir koordinasyonuyla hamdolsun bugünlere geldik. İnşallah daha güzel günlere ulaşmış olacağız. Bu süreç içerisinde çok değerli kulüplerimizin depremin ilk gününden itibaren bugüne kadar destekleri de bizi mutlu ediyor. Çünkü herkes vardı burada. Hem yurt içinden hem yurt dışından devletimiz, milletimiz, STK'larımız, belediyelerimiz, kulüplerimiz, herkes buradaydı. Bir kez daha hepsine teşekkür ediyorum. Ama bu kulüplerimizin böyle zor günlerde gerçekten bu katkıları da bizim için son derece değerli. Tabii ki depremin ilk günlerinde barınma, beslenme merkezli çadır, işte oradan konteynere doğru bir süreç yaşadık. Şu an çadır hemen hemen kalmadı. Konteynerler tamamlanmak üzere. Kalıcı konutlar da hızla tamamlanıyor. Bugün çok değerli başkanımızın burada oluşturmuş olduğu konteyner kentin valimize de devri yapılacak. Bu da çok önemli. Ama şu da çok bizi mutlu etti. 100 tane kalıcı konut için TOKİ ile kulüp olarak bunu yapmaya hazır olduklarını ifade etmesi de bizim için çok önemli. Çünkü bundan sonraki tabii ki devletimizin, bakanlıklarımızın bir yıl içerisinde inşallah kalıcı konutları, iş yerlerini inşallah tamamlamış olacak. Bunlarda da hızlı bir çalışma var. Ben bu konudaki destekleri için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kıymetli buluyorum. Hem şu çağrısı da çok kıymetli. Kulüplerimizin burada bu hayırda yarışmaları ile ilgili çağrısını da çok anlamlı buluyorum. Diğer kulüplerimize sağ olsun destek veriyorlar ama tabii ki bu destekler son derece kıymetli. Biz tabii Kahramanmaraş olarak birinci ligde iki takımımız var. Bizim buradaki hedefimiz, üçüncü ligde iki takımımız var. Birinci ligde bir takımımız olması hedefimiz. Bu süreçte de biz Büyükşehir Belediyesi olarak sporcularımızdan 9 güreşçi, 5 de futbolcumuzu kaybettik. Bu vesileyle hem o sporcularımızı hem de bütün depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İlk defa buradan bir çağrı yapmak istiyorum Sayın Başkan.
Biz tabii bu sene iki takım olarak gelecek yıla devam etme talebinde bulunmuştuk federasyona. Onlar da kabul ettiler. Gelecek yıl biz 3. ligden devam edeceğiz. İnşallah gelecek yıl büyük kulüplerimizin takımımıza desteğini istiyoruz. Çünkü bu şehir birinci ligde demin de ifade ettiğim gibi en az birinci ligde bir takımın olması lazım. Büyük kulüplerimizin destekleriyle de inşallah bu takımımızı tekrar oluşturup hızlı bir şekilde yani hedefimize ulaşmaya çalışıyoruz. Stadyumumuz tabii ki Gençlik ve Spor Bakanımız geldi. O da hızlı şekilde inşallah yapılmış olacak. Bu şehir inşallah bir takımıyla birinci ligde yer almasını arzu ediyoruz. Büyük kulüplerimizin de bu manada desteklerini bekliyoruz.
İnşallah. Biz yani Kahramanmaraş'ta hem hazırlık maçı yapmak üzere hem de sporcu desteği açısından sadece futbolda değil başka branşlar, çünkü bizde branş çok fazla.
Evet.
Diğer branşlarda da böyle bir desteğe ihtiyacınız varsa şu manada da eğitilmesini istediğiniz sporcularınız varsa bize gönderebilirsiniz. Biz size sporcu desteği veririz. Bizim bugüne kadarki tecrübelerimizden istifade etmek isterseniz o konuda yardımcı oluruz. Hoca nezdinde olsun, oyuncu nezdinde olsun. Biz bu konuda şampiyon olmaya ahdettik.
Ben çok teşekkür ediyorum. Şu sözü aldık.
Yani hiç merak etmeyin. Deprem.